Kuddüs'üyle büyüklere masallar kuşağına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, ben Kuddüs'ü Tabeş... Ulan bu nasıl lambadır o? Bu nedir oğlum? Sen bizim neye kendi lambamızı getirmiyorsun? Aynı lamba mı? Yalancı mi? Evet sevgili seyirciler, evvelki bölümlerden bir iki bir şey seyredelim. Bakalım bakalım aynı lamba mı?
Bizim ototeypçi böyle alçıpan abi yakışıklı. Böyle badi de yapmış, o ara mahallelerde badi salonu oluyor ya.
Aynı lamba mı lan? Evet sevgili seyirciler, karşınızda böyle bir duruma düştüğüm için sizlerden özür diliyorum ve meselemize başlıyorum. Evet, bugünkü meselemiz şirinler. Şirinler yüzleri mavi renkte olan Cenab-ı Rabbimin mavi mavi gözleri boncuk mavi yarattığı değişik bir canlı türü. Evet, Gargamel denen vicdansız ruhunu şeytana satmış bu sebil sübyan, çok affedersin parmak boyundaki canım yaratıkları evlemeye çalışıyor. Bir gün bir tane şirini alıyor, bunu gerekli ameliyatlardan geçiriyor ve şirine yapıyor. Şirine öyle bir oluyor, öyle böyle değil, İçine her türlü ve de yüklüyor. Tek derdi şirinleri tufaya getirip sevgili kedisi Azman'a evet efendim yedirmek. Azman da Mert ayının gelmesi hasebiyle böyle olaylara daha bir istekli davranıyor. Sonra hikaye başlıyor. Şirine köye karışıyor. Ama bütün şirinler erkek. Buralarına kadar gelmiş. Diyorlar ki ulan erkek erkek nereye? Şirin baba diyor oğlum yapmayın etmeyin. Konuşma lan diyorlar. Bir tek kırmızı giyiniyorsun diye kendini müdür amir mi ilan ettin terbiyesiz? Şirin baba diyor oğlum bak elin ağzın çarpılır. İnsan büyüğüne böyle konuşmaz. Bir tane zeki şirin var. Diyor ki senin baba kere. Şirin baba ne diyorsun diyor. İçine acı kaplıyor. O ara bir bakıyorlar köye. Şirine hanımefendi geliyor böyle hava 11. Bağdat Caddesi kızı gibi esmiş koluna çantayı. Halo ne yapıyorsunuz ya falan. Bir tane şirin var böyle harbiden şirin. Böyle bakıyor, hayırdır kızım diyor, yolu nereden kaybettin buralara düştün. Ay ben bir köyde yaşamak istiyorum diyor.
O Şirin bizim Şirine'yi alıyor. Önce Zeki Şirin, ondan sonracıma Bilgin Şirin, ondan sonracıma Duygusal Şirin, ondan sonracıma Uykucu Şirin, ondan sonracıma affedersin Esnaf Şirin, ondan sonra Kırtasiyeci Şirin, işte dönerci Şirin. Arkadaşım sana söyleyeyim ben kameraman Şirin, otosanayici Şirin, bütün Şirin halkı sırayla Şirin'e kalkıyor, şöyle bir kendine geliyor. Vallahi hoşuma gitti diyor. Vallahi hoşuma gitti. O gün bugün Şirin'e köye karışıyor. Kardeşleriyle mutluluk içinde yaşıyorlar. Ama Gargamel durur mu? Mart ayı yaklaşıyor ya, Azman da diyor ki ulan sahip kere şimdi benim canımı sıkıyorsun ha. Kardeşim bana bir şirin ver, karnımı doyurayım. Gargamel diyor nerede bulayım lan? Yoklar, kaçtılar işte, Şirin'e de onların arasına karıştı falan derken mutluluk içinde yaşıyorlar. Bir gün Gargamel bunları buluyor köyde. Elinde de hani bu sinek ilaçları yok mu? Pıs diye sıkıyor. Bunlar sıkıyor. Bütün şirinler pert. Hepsini alıyor Azman, önce yiyor. Ondan sonra dişini karıştırıyor falan filan derken zaten şirinler diye bir şey kalmıyor. Şirinler aslında şirin evler oluyor. Şirin evler de zaten Bakırköy'ün o ilerisinde bir muhit oluyor. Orada da şirinlerin torunları yaşıyor işte. Mirası devam ettirebildikleri kadar ettiriyorlar. Buradan biniyorsun minibüs 1400 alıyor. İşte böyle bir acıklı hikayesi var şirinlerin. <clears throat> Bu şirinlerin rengi niye maviymiş biliyor musun? Bunlar şey, Walter White'in ürettiği bir şey var ya, ondan yapmışlar. Breaking Bad. <laughs>